Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rafadan Tayfa hatalarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Rafadan Tayfa'ya hiçbir şekilde kötü niyetim yok. Ee, boşuna dememişler hatasız kul olmaz diye. İsterseniz hemen başlayalım. İlkinci hata, Rafadan Turnuva. Evet, bölümümüz bu. yedinci dakikanın onuncu saniyesinde. Evet arkadaşlar, burada kol değneği ve bir tane pembe bot var. Şurada gözüküyor. Bakın, burada terk edilmiş kol değneği var ve bir tane de yamuk pembe bot var. Devam ettirelim. Sanki biraz daha küçülmüş. Diğer sahneye bakalım. Daha da küçüldü. Bakın şöyle minicik gözüküyor aslında. Mert burada. Kol değneği ve pembe bot hala burada. Yoksa bu uzaylıların botu mu? İkinci hata ise Rafadan Tayfa eskiciler. Burada hata ise Fatma Nine gerçekten çok hızlı. Fatma Nine gerçekten çok hızlı. Bahsettiğim hız bu hız değil. Bakın Fatma Nine çamaşır asıyor. Dikkatli izleyin. Sarımsı bir mendil asıyor. Ve bu sefer de turkuaz mendil asıyor. Kaydedelim hemen. Hale ve Selin'le konuştuktan sonra çamaşırlara bakın. Bunlar gerçek. Bakın, bakın burada sarı mendil vardı. Hepsi buruşmuş, farklı renklere bölünmüş. Devam edelim ve şuna bakın. Aynı mendiller geri geliyor. Fatma Nine bir sorun yaşıyor. Daha demin burası kırmızıydı. Tekrardan aynı çamaşırlar geri gelmiş. Üçüncü hata ise Rafadan Tayfa bayram mendilleri. İşte hata bu. Fatma Nine pat diye gelirken Mert'in tabağına börek ışınlanıyor. Mert'in tabağında börek yok. Bakın şu an boş. Baya bomboş. Bakın kırıntılar hala duruyor. Herkes börekleri yemiş. Az önce tabakların hepsi bomboştu. Bakın börek gelecek. Bakın börekler geldi. Ve böreklerin hepsi bitecek ve hiç oynatma da yapmayacağım. Gerçekten hepsi pat diye gidiyor. Bakın böreklerin hepsi tekrar gitti. Rafadan Tayfa'nın dördüncü hatası ise oyun makinesi. Bakın buradaki hata ise Hayri ve Kamil zile basacak ama ortada zil yok. Ve ay bir şey mi unuttuk der gibi yavaş yavaş geri geliyor. Bakın.
Tekrar izleyelim.
Created with free version for non-commercial use.
Zili unutmuşlar, sonradan eklemişler. Enteresan. Ve beşinci hata ise Rafadan Tayfa Kağıt Uçak bölümü. Bu saniyede Hayri'nin üç eli var. Gerçekten enteresan bir hata. İzleyelim. Hayri Akın'a yardım etmek istiyor. Uçak yapıyor ama üç eliyle beraber yapıyor. Orada fazladan bir el ortaya çıkıyor. Bakın. Hani bazıları der ya, bu işi anca üç elle yaparsın. Alın işte üç el. <laughs>
Benimkinin üretim aşaması pek başarılı olmadı.
Hı? Ver bakayım sen onu bana. Asma suratını Akın. Biz ne güne duruyoruz burada? Hı?
M C L. You know,
<laughs>